Şimdi arkadaşlar buradan şunu anlıyorum. Bu denklemin eğer bir tek çözümü, şimdi bu üçüncü dereceden bir ifade ise aslında üç tane kökü olabilir. Demek ki bunlar sadeleşmiş yukarıdaki denklemle. Yukarıdaki denklemde bir tane kalmış. Anlaşılıyor mu? Ben anlaşılıyor mu Elif?
<coughs>
Elif.
Evet hocam.
Tamam. O zaman şunu anlıyorum arkadaşlar. üç ve bir de bu denklemin kökü ise ben bunları yerine yerleştirip sıfıra eşitleyebilirim. Yukarıya üç yerleştiriyorum. Ne oluyor? yirmi yedi artı dokuz m artı üç n artı üç eşittir sıfır diyorum. Çünkü bu denklemin bir kökü. Yukarıya bir de eksi bir yerleştiriyorum. Denklemin kökü. İşte bu iki denklemi buluyoruz. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Bence yaratıcı bir soru sizce?
Bence de.
Evet, şimdi şu her yeri üçe bölerseniz arkadaşlar burada üç m artı n üç m artı n. Şurası normalde otuz. Karşıya attım eksi on. Ay, e, eksi otuz. üçe böldüm. Eksi on. M eksi n artı iki. Yani m eksi n eşittir eksi iki. Şöyle iki tane denklem buldum. Şimdi buradan artık işte bunları toplarız. M eksi altı buluruz. M eksi altı ise n'de ne oluyor? dört mü oluyor? Pardon.
Hocam dört M değil mi?
Hocam dört m eşittir on iki eksi on iki olmayacak mı?
Evet.
Ay evet, hata yaptım. M oradan
Eksi üç.
M eşittir eksi üç.
eksi üç. N'de ne geliyor?
N'de bir geliyor.
bir mi geliyor?
Hayır. Evet. Hayır, eksi bir geliyor.
bir geliyor. Tamam. Bunların toplamı ne oldu arkadaşlar?
Aynen.
dört eksi dört oldu. Bu şekilde düşüneceksiniz. Yorum tarzı bir soruydu. Evet. Şimdi şuraya artık geçelim. Ee, kökleri verilen denklemin yazılması. Şimdi mesela size iki tane kök verdi. Bu denklemi bulun dedi. Kökleri böyle olan denklemi bulun dedi. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Kökler toplamı x'in katsayısının önüne yazılıyormuş ama eksili şekilde yazılıyormuş. Onun nedeni ne? Siz kökler toplamı yaparken eksi b bölü a yapıyorsunuz. Bakın burada b bölü a
Bir de eksi olduğu zaman artı oluyor.
Aynen. Kökler toplamı gördüğünüz gibi artı x artı x iki çıkıyor. Eksi b bölü a yaparken.
Bana yani sen bana
Kökler çarpımında C'ye yazıyormuşsunuz. Çünkü C bölü A. E, bir örnek vereyim. Mesela kökleri eksi dört ile işte artı altı olan bir denklem varmış. Bu denklemi yazın diyor bize. Kökleri toplarım arkadaşlar. Kökleri toplarım. iki gelir. Kökleri çarparım. Eksi yirmi dört gelir. Şimdi x kare kökler toplamının negatif halini alıyorsunuz. X'in önüne unutmayın. Kökler çarpımının aynı işaretini alıyorsunuz. İşte denklem buymuş. Anlaşıldı?
Hı hı.
<coughs> Şimdi kökleri üç eksi kök üç, üç artı kök üç olan denklemi bulun diyor. Evet. Kökleri önce bir topluyorum. altı. Kökleri bir de çarpıyorum. Ee, bu arada burada iki kare farkı var değil mi?
Eksi yirmi yedi. Hı hı.
Yani dokuz,
Eksi üç.
üç.
evet, yani altı.
Altı.
Eksi.
X kare, bakın kökler toplamının katsayısını ters alıyorduk. Kökler çarpımında aynı alıyorduk. İşte denklemimiz buymuş.
Evet. Ben bunu bir yazabilir miyim hocam?
Nereye yazacağım?
Soruyu yazsam olur mu? Hemen yazarım.
Yaz canım. Ama şey notları attım ya ben zaten. Onların için
Ha tamam o zaman. Yazmayayım o zaman.
çözümünü yazabilirsiniz.
Tamam.
Ee, şimdi buna benzer bir tane daha var. Bunu da çok soruyorlar. Niye yazdım bunu? Şeyden yazıyorum. Tek bir kök vermiş, denklemi bulun demiş. Bu ne demek? Köklerinden biri üç artı kök yedi olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemi bulun. Şimdi arkadaşlar unutmayın. Kökün biri köklü ise, yani kök içeriyorsa veya karmaşık sayılarda göreceğiz, i içeriyorsa diğer kök bunun eşleniğidir. Unutmayın. Nedeni şuradan kaynaklı. Şu formülümüz var ya. Bu formülde kök eğer kalırsa, yani kökten kurtulamazsa, bakın bir artılısı bir eksisi geliyor kökün. Yani biri diğerinin eşleniği oluyor. O yüzden ne diyeceksiniz? Köklerden biri üç artı kök yedi ise diğeri, bakın köklünün işaretini değiştiriyorsunuz ama sadece. üç eksi kök yedidir. Tamam. Gerisini yaparsınız. Kökleri toplayacaksınız. Bir de çarpacaksınız. Gerisini yapmayın değil mi?
Yapayım mı?
Bence gerek yok ama siz bilirsiniz hocam.
Konuşmalar.
Yapmayın hocam.
Ay teşekkür ederim. Evet bakın burada M E B kazanım sorusu. M E B kazanım testlerini çözün. Güzel sorular var. A ve B birbirinden ve sıfırdan farklı gerçel sayılar. A kare eşittir on bir A eksi beş, B kare eşittir on bir B eksi beş eşitlikleri veriliyor. Kökleri A bölü B ve B bölü A olan ikinci dereceden denklem hangisi olabilir? Şimdi bu soruya nasıl girilir arkadaşlar? Öncelikle bize ne lazımdı? Kökler toplamı, kökler çarpımı lazım. Yani kökleri A bölü B ve B bölü A olan diyor ya. Bakın ben buradan bunları toplayıp önce kökler toplamında ne lazım onu bulacağım. Evet bu neymiş? Kökler toplamı. Şimdi bunları bir de çarpacağım.
Bir.
Bu da çarpı.
Kökler çarpımı.
Bunları not alacağım. Şimdi ben bunu zaten biliyorum. Benim hedefim şunları bulmak o zaman. Onları da bulursam denklemi elde edeceğim. Şimdi verilen eşitlikleri kullanacağız arkadaşlar bir şekilde ve A kare, B kare ve A çarpı B'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle ben bu ikisini bir çıkarırım. Çıkarırsam ne olur bakın. Güzel bir şey oluyor. Şöyle çıkartıyorum. A kare eksi B kare eşittir on bir A eksi on bir B. Yani on bir parantezinde A eksi B. beşten de beş çıkınca gitmiş oldu. Şimdi şurada iki kare farkı ya. Bu sorular ağır mı geliyor, iyi mi?
İyi bence.
Şimdi A eksi B sıfır olamaz arkadaşlar. Çünkü A ve B birbirinden farklı demiş zaten. O yüzden bunları rahatça götürüyorum. A artı B'yi bulmuş oluyorum. Neymiş A artı B? on birmiş. Şimdi, şimdi ne yapsam acaba?
Karesini alırız.
A artı B. Nasıl çıkar A artı B? Toplasam
A artı B karesini alsak olmaz mı?
direkt karesini alırsak ama iki A B gelecek.
Ha, doğru.
Şöyle yapayım ben. Ben bunları bir toplayayım bir de. Ya elindekileri kullanacaksın. Başka çare yok zaten. Ne yapacağım? on bir A artı on bir B. on bir parantezinde A artı B eksi on mu oldu?
Hı hı.
A artı B'yi de siz on bir bulmuştunuz.
Evet. yüz yirmi birden on çıkaracağız.
O zaman bir,
yüz on bir.
bak bunu buldum.
yüz on bir. Bir de bana ne lazım? A çarpı B. A çarpı B'yi nasıl bulurum arkadaşlar?
Şimdi karesini alabiliriz bence.
Artık şimdi karesini alabilirsiniz şunu. Her iki tarafın karesini alırsanız ee, birincinin karesi iki A B, ikincinin karesi yüz yirmi bir yapar. E, bu A kare B kareyi de siz yüz on bir bulmuştunuz. O zaman iki A B neymiş? onmuş.
on. beş.
Hani A B beşmiş.
Ya A B'de beş.
İşte böyle. Bence hoş bir soru. Şimdi denklem ne o zaman arkadaşlar? Şuraya şu kağıt şeyi çıkarayım. Oraya yazayım. Denklem ne olur? X kare ile başlattınız.
Eksi on bir.
yüz on bir bölü beş eksi yüz on bir bölü beş x.
Bir dakika. Hocam oraya kökler top.
Artı beş.
Ha doğru tamam.
Eksi B bölü A ya.
Tamam tamam.
Tamam. Kökler çarpımı da c bölü aldığı için bir bulmuştuk onu da. Onu da yerleştirdim. Denklemim bu şekilde. Tabii ki şıklarda bu şekilde vermeyecek. beş ile genişletmiş halini verecek. Bölmeli istemiyorlar. Şöyle beş ile genişletir bırakırsınız. Tamam.
Evet.
Öyle gençler. Bakalım. Şuna bir bakalım. Sonra da çıkmış sorusu var bunun. Bir dakika. X kare eksi iki a x eksi dokuz b eşittir sıfır denkleminin kökleri x kare eksi ax artı a eksi b eşittir sıfır denkleminin köklerinden ikişer fazla ise a çarpı b nedir? Evet, bunlar da ne yapacak? Şimdi öncelikle ikinci denklemden birinci denklem ikişer fazla değil mi? Ben denklemleri şöyle kenara alayım arkadaşlar. Net bir şekilde görün. Bir saniye. Chat'te dokuz kişi bir şeyler ne yazmışlar? Evet. Şimdi arkadaşlar birinci denklemimiz x kare eksi iki a x eksi dokuz b eşittir sıfır denklemi. İkinci denklemimiz de bu denklem. Denkleminin kökleri denkleminin köklerinin ikişer fazlası ise. O zaman siz bu denklemin köklerine x bir ve x iki derseniz bu denklemin kökleri x bir artı iki ve x iki artı iki olacak. Doğru mudur?
Evet, şimdi bundan sonrasında ne yapacaksınız? Ee, her iki denklemde de kökler toplamı yapacaksınız. Ee, ve kökler çarpımı yaparsınız duruma göre. Şimdi alttaki denklemde kökleri toplarsak eksi b bölü a yaptığımızda ne olur? A gelir. Üstteki denklemde kökleri toplarsak
iki geliyor hocam. Yani artı iki de oradan var. dört alıyor.
böyle mi olur?
Evet.
Şimdi şu ikisi de a ya.
Evet.
Evet.
A artı dört eşittir iki a. Yani A'yı buradan bulmuş oldum. A dörtmüş. E, B'yi nasıl bulacağız? Kök çarpımından bulacağız muhtemelen. Şimdi şu denklemde kök çarpımı yapıyorum. Evet, işlemler birazcık sıkabiliyor.
A eksi B geliyor.
Evet. Diğer denklemde de kök çarpımı yapıyorum.
Eksi dokuz B.
Diğerlerine dikkat edin. Bunlar da diğer denklemin kökleri. Eksi dokuz B. Şimdi burada dağıtacaksınız arkadaşlar. iki x bir, iki x iki gelecek. Yani iki parantezinde x bir, x iki artı dört eşittir eksi dokuz b. Bu ne?
Hı.
A mı? Yani dört. Evet. Geriye zaten bilinmeyen ne kaldı? Bir dakika, kökler çarpımını biliyoruz buradan. Bu da ne? A eksi B. Burada mısınız?
Evet hocam buradayım.
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Takip ediyorsunuz değil mi? Anlamadığınızı lütfen sorun. Evet, böyle bir şey oldu. Bu arada A'nın ne olduğunu da biliyorsunuz arkadaşlar. A dörttü.
dört yazabilirsiniz aynen.
Sonra artık geriye de B'yi bulmak kalacak. Ee, on iki, on altı. Burası on altı eşittir. Şunu karşıya at.
sekiz B oluyor. B eşittir iki.
B. Eksi iki.
Eksi iki geliyor.
Tamam. A ile B'nin çarpımı ne oluyor o zaman? A neydi? dörttü.
Eksi sekiz oluyor.
Eksi sekiz oluyor. Tamam. Bunlar bu şekilde yapılacak. Görünce korkmazsınız umarım. İki kere işlemleri yapıyoruz sadece. Bir şey yok. Kökler çarpıyoruz, kökler topluyoruz. Şimdi iki bin on beş yılının bir sorusunu yapalım. Siz yapmaya çalışabilirsiniz bakalım. Aslında çıkmış sorular daha kolay.
B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılardır. X kare artı bx artı c eşittir sıfır. Denkleminin kökleri B ve C'dir. Buna göre B çarpı C nedir? Evet, soruya nasıl gireceğiz? Kökleri toplayacaksınız. Kökleri B ile C'ymiş. Eksi B bölü A yapacaksınız. Eksi B geldi. Kökleri çarpacaksınız. B çarpı C. C bölü aynen öyle.
C geldi.
Oradan da sadeleştirince B bir geldi.
B bir.
Adamın sorduğu soruya bak. B bir ise şurada yerine koy.
C eksi iki.
Bitti. B C çarpımı.
Eksi iki yine.
Evet.
Güzel hocam.
Bu bu kadar mıydı hocam?
Ya, o kadar zor bir soruydu ki hocam hiç düşünmedim.
Siz var mı?
Tabii ki de böyle bir soru bize denk gelmeyeceği için.
Hiçbir zaman denk gelmeyecek ya.
Ya niye canım? Aa, iki bin on sekiz yılının sorusunu yapmamış mıydık biz size? Yapmıştık. O da kolaydı. iki bin on yedi de kolaydı. Hatırlamıyorum.
Hocam sınav psikolojisiyle çok kolay olmuyorlar.
Ee, aa dur iki bin on yediyi yapmamışız. Dur iki bin on yediyi yapalım. İki gerçel kökü olan x kare eksi ax artı bir eşittir sıfır denkleminin kökleri denkleminin bir köküdür. Buna göre a kaçtır? Denklemin kökler korkunç mu?
Bu ne ya? Evet.
Değil.
Berra mı?
Bak şimdi bu denklemin kökler toplamını bulacaksın önce.
X bir artı x iki eşittir. Eksi artı A geliyor.
Artı a. Tamam, bitti.
Evet.
Diyor ki denkleminin kökler toplamı bu denklemin bir köküdür. Bir şey kök
Onun kökünü mü bulacağız?
O zaman orada da kökler toplama yapıp ikisini birbirine mi eşitleyeceğiz?
Aynen. A
Hayır, hayır.
Bir şey
artı C olacak mesela.
Kökler toplamı yapacağız.
söyleyebilir miyim? Orada
Kökleri bulacağız.
O zaman A eşittir altı oluyor.
kökler çarpımı olmayacak.
Delta mı yapacağız?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Çok basit bakın. Kök sağlamaz mı?
A'yı yerine
Kökler çarpımı sağlamıyor mu hocam?
<laughs> Oğlum dur bir dakika dur. Bak bir şey soruyorum. Hiç uğraşmayacaksınız. Kök denklemi sağlamaz mı?
Sağ olun.
Sağlamaz değil midir?
Sağlar.
hocam ikinci denklemde A'yı yerine yazarız.
İşte ikinci denklemin kökü değil miymiş?
Kökün yerine yazarız.
Evet.
Öyle. O zaman ben bu A kişisini ikinci denklemde yerine koyamaz mıyım? Oluyor mu?
Evet.
Evet hocam.
Bitti yavrum sorun.
Ana.
Hmm. Güzel. Kitaptaki soruları
Şimdi bize kökü dediği için A'yı ikinci denkleme yazdık değil mi?
Evet.
Evet.
Bak ki ilk denklemin kökler toplamı, onu bulduk A.
Tamam.
Bu denklemin bir köküdür. A.
O yüzden de onu onu yazdık.
Anladım. Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Ee, burada süremiz bitti mi?
Çok zeki.
Beş dakikamız var. Yani Zoom'un kapanmasına beş dakika var. Normalde bizim ders süremiz bitti.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benden sonra dersiniz var mı?
Var.
Türkçe.
Var mı?
Var hocam.
hangi konu bu arada? Öğrenebilir miyim arkadaşlar?
Ha, o zaman soru daha yapacaktım da yetişemezsiniz.
İki ders işte.
Tamam gençler. Bu arada e, ödevlerinizi atmayı unutmayın.
Toplama.
Lütfen.
Hocam karmaşık sorularını yapamadın mı? Kitaptaki şeyler kaldı.
Hocam ödev neydi?
Hocam bir şey sorabilir miyim? Ben şimdi tek bir konudan değil de trigonometriden de çözdüm. O ikinci dereceden denklemlerden de çözdüm. Logaritmadan da çözdüm. Onları atsam olur mu?
Ama ben size ne dedim? Bakın e, yanlış gidiyorsunuz. Ee, komple demiş.
Ama e, şey hocam, lafınızı kestim, özür dilerim. Şey, siz şey dediniz. Ne yaptıysanız bana özelden sesli olarak anlatın dediniz. Bir konudan gidin demediniz.
Yok, bir konu seçin. O konuyu bu hafta bütün kaynaklardan bitirin ve kurtulun demiştim.
Ha.
Aa, neyse anlamadınız demek ki bu hafta. Bir dahaki hafta öyle yapın. Yani konu konu bitirerek gidelim.
Hı. Tamam hocam.
Çünkü kafanız
Tamam.
Ben doğru
karışıyor.
Haftaya
anlamışım. Fonksiyonlar çözüyorum hocam.
Tamam, nasıl gidiyor?
Gidiyor.
Hı hı.
Şeydeki üç dört beştekileri bitirdim. Şu an apotemiyi yarıladım işte. Öyle.
Neyi çözüyorsun yani?
Hocam apodemi benim başıma bela oldu. Nasıl kurtulabilirim?
<laughs> Bela olsun, bela olsun. Zihin açar, çok iyidir. Akademiden çözdük mü soru
Hocam çok sinirimi bozuyor ama ya.
Apotemiye bayıldım. Çok güzel.
unutmayın. Ee, en iyi netleri yapanlar genelde apotemi, karekök bunları bitirmiş kişiler oluyor.
O zaman ben hiç başlamayayım.
Nasıl yani?
Şaka yaptım hocam. Tabii ki de başlayacağım. Bitireceğim.
Yani iyi netleri yapmak için güzel sorular çözmek lazım ki beyniniz açılsın. Neyse gençler yine konuşuruz.
Altından hocam.
Hah.
Ya bu Gatça kim ya?
Ne bir karmaşık ne zaman geçer?
Çok kötü konuşuyor İngilizceyi. <laughs>
Gajika. Gajika kim?
Gıcıka kim? Linçleyeceğim onu biraz.
For teaching me English.
Bana kalırsa bizim sınıftan ama.
Aa,
Teacher, please not. Welcome Betül teacher. Ne diyor?
kim bu? Ne yazdı?
Neyse gençler ben kaçıyorum.
Durun hocam gitmeyin.
Hocam hayırlı kandiller.
Dersiniz var.
Hayırlı kandiller.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.
Bugün kandil mi lan?
En çok beni değil mi hocam?